Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne biz?
Bugün ne yapıyoruz? Nil'e oyuncak almaya geldik bugün. Her zamanki gibi oyuncakçıya geldik.
Ama ben şunu istiyorum.
Ne alacaksın? Hangisine karar verdin?
Şununkini.
Elinde bir tane bir şey var zaten. Bu neymiş? Winx kızlardan.
Anne bunların ikisini de alabilirim.
Buradan bundan peri çıkıyor. Bunda ne çıkıyormuş Nil? Buna da bakalım.
İçinden slime çıkıyor hem de.
<clears throat> Hmm, bundan da bebek çıkıyor bu şekilde.
Hem de slime.
Soğuk suya katıyorsun galiba bunları.
Arkadaşlar en küçük deniz kızının Barbie'si.
Ay çok güzel.
En küçükleri.
Aynısı. Elindekinin aynısı Nil bu. Bak.
Evet.
Elindeki Barbie'nin aynısı. Demek ki bunlar da küçük bebekler mi acaba? Çıkanlar. Ay çok güzel şeyler gelmiş yine buraya.
Bence o çok gereksiz bence.
Şunları da çok beğendim ben, şu bebekleri.
Anne hiç güzel değil o bebek.
Bebekler de çok güzel, çok farklı duruyor. Bak bu da büyük ihtimal renk değiştiren bebeklerden.
Anne, anne. İkisini şunu.
Niloş.
Ben babam şunu bana alacaktı.
Mucize.
Bir de
Monsterlar çok güzel.
bir de bana monster
Çok tatlı bunlar. Nil bu kız da çok güzelmiş. Ay kafamız karıştı bizim şimdi. Hangisini alacağız Nil biz ya? O kadar çok çeşit var ki.
Anne şunu alabilir miyim?
Hangisini anneciğim?
Bak şunların ikisini.
Bunun ikisinden birini seçeceğiz artık.
Hayır.
Ay Barbie'ye bakın arkadaşlar. Bu ne ya? Uzun saçlı bir şey var burada. Ken, Ken'i uzun saçlı yapmışlar Nil. Hayır ya olmamış o. Bu ne biçim böyle? Beğenmedim bunu. Barbie misin?
Mangal yapıyorlar.
Ken misin? Nesin sen? Barbekü yapıyorlar evet. Ay burada da peluşlar var arkadaşlar. Şunlara bakın. Çok tatlış. Çok şekerler.
Slime slime.
Bunlar slime mi? Yok değil. Efekt, ses efektliymiş onlar Nil. Tam onu da mı alacaksın anneciğim? Her şeyi kucağına doldurdun.
Şaka şaka şunları aldım.
Gel biraz gezelim bakayım neler varmış.
Anne sepet alabilir miyiz?
Sepete koy hadi onları.
Tamam.
Hadi onları sepete koy.
Sepetim sen ver.
Ay şu köpeğin tatlılığı peki.
Anne sepeti sen ver.
<clears throat> Sepet var mı anneciğim burada bilmiyorum ki. Dur bakalım şu tarafa bakalım gel. Şu tarafa bakalım sepet var mı?
Anne.
Bakalım.
Bunların, anne bunların ikisini alsak olur mu?
Anneciğim ikisi bütçemizi zorlar ama birini alalım olur mu?
Hayır.
Birini alalım.
Çocuğum hala ikisini alsak olur mu?
Nereye gidiyorsun? Halası halası.
Hadi hadi hadi.
Bence birini seçmen gerekiyor.
Nereye gidiyorsun? Ay hemen kasaya gidiyor. Biraz gezmeyelim mi etrafa bakmayalım mı?
Birazdan bakalım.
Bir bakalım kasaya. Ay şey etrafa.
Şey
Baksana bunlar ne? Bak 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 kasaya. Kasaya emanet etti onları.
Birazdan biz geliriz.
Ha, biraz gezelim sonra bakacağız gelip onlara ablası.
Aa,
<laughs> Bakayım bir ona.
O nasıl bir şeymiş Nil ya?
Ver bir bakayım ona bir Nil. Ver bakayım bir kalk.
Al anne.
Yerlerde yatma, yerlerde. Aa, aa, şuna bakın.
Arkadaşlar bir de bebek var anne.
Oynuyor resmen bu. Resmen oynuyor. Şuna bakın. Nil senin peşinden geliyor. Nil senin peşinden geliyor Nil.
Ay sümüklü böcek.
Nil sümüklü böcek geliyor. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Ben
Acıktın mı sen? Ay gıdıklanıyormuş Nil. Ne oynayalım? Ne o?
ama çoksa nasıl düşmüş ayakkabısı.
Ayakkabısı çıkmış evet. Yazık.
Dur bu ağlıyor mu?
Baby Alive onlar. Aa Nil. Cry Babies'in böylesi de çıkmış. Bak çok tatlı. Aa bir şey neyin içinde bu? Yatağın içinde galiba.
Evet emzik.
Evet bu da çok güzel.
Bu.
Ay çok güzel oyuncaklar var. Şunlara bakın.
Ay ben bunu biliyorum.
Cry Babies'lerin yenileri gelmiş.
Bu şarkı söylüyor biliyor musun?
Bu mu şarkı söylüyor?
Evet. Ama, ama şuradan.
Nereden? Ha mikrofonu var. Mikrofondan şarkı söylüyor.
Evet. Bak şu.
Güzelmiş, o da güzelmiş Nil. Baby Alive'lerden başka. Ha Rosa'ymış o. Baby Alive zannettim şunu.
Aynı bizim
Ay Nil çok çeşit var. Kafam karıştı ya. Bir sürü.
bir sürü bir sürü var.
Elsa'lara bakın. Bunlar da Sofya'ymış.
Anne şeyleri çıkmış. Bak.
Gebi'nin hayal evi. Çok güzel Nil.
Gibi. Bak şuraya da çıkmış.
Gebi de çok güzel. Bak şu da var.
Şu çıkarmaya çalışıyorum anne.
Dur bir saniye şunu. Hayır çıkarmıyoruz tabii ki de anneciğim.
Arabaları da var.
Bakar mısınız? Böyle küçük kutular da var.
Anne arabaları da var.
Evet, kedisi ve arabası.
Şu da var.
Çok güzel. Şu da çok güzel.
Dinozor yumurtası çaldım ben dinozorda.
<laughs> Ay dinozora bak Nil.
İçinden de bir tane dinozor çıktı.
Dinozor kafası çıkmış oradan. Bir göstersene Nil tam onu.
Aslında
Bunu ilk defa görüyorum bu arada arkadaşlar.
anne bence şunu alalım.
Bu yeni mi çıkmış?
Bu slime da yapabiliriz evde.
Olabilir aslında evet. <gasps> Nil dondurma makinesi. Çok güzel. Ay bir sürü çeşit var ya Nil. Hepsini almak istiyorum şu anda. Makyaj malzemesine bakın. Çok güzel değil mi?
Bıcık.
Ah. Ay Nil bir sürü makyaj malzemesi var. Çok güzel hepsi de.
Evet.
Ay buna bakar mısınız? Bu çok güzel.
Anne ya, aynı bana çekmiş.
Evet. Ben de bir kız çocuğuydum zamanında. Tabii ki de böyle şeyleri çok seviyorum. Ay bunun güzelliği ne ya? Bu ne ya? Işıl ışıl. Ay Nil şuna bakar mısın? Gel çabuk şuna bak. Bu çok güzel, ışıl ışıl. Baksana bir. Çok güzel bir makyaj setiymiş.
Alalım mı? Arkadaşlar ben makyaj bölümüne gidiyorum.
<laughs> Ay ben buradan ayrılmak istemiyorum şu anda. Hepsini çok beğendim. Aşırı güzeller. Şunu da çok beğendim. Bakar mısınız kutusunun şekline falan? Güzelliğine. Çok tatlıymış bu da. Tırnaklar da var ya. Ya benim böyle tırnaklarım olmadı ya. Ne kadar güzel tırnaklar var böyle. Şunlar da çok güzel. Hepsi çok güzel kızlar bunların arkadaşlar. Gelin bu oyuncak mağazasına mutlaka bakın. Çok güzel şeyler var çünkü. Hepsini çok beğendim. Ay bir şey göstereceğim size. Maşa. Maşa'ya bakın. Allah'ım çok güzel. Aklımı yiyeceğim şimdi ben burada. Ay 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 şunun güzelliğine bakın. Çok tatlı yapmışlar bunu. Bunu çok beğendim. Ay bir bakar mısınız Maşa'nın arkadaşları da var burada. Kurtlar var. Bakın şöyle şu şekilde kurt var. Koca ayının kız arkadaşı var. Ay çok güzel. Maşa'ya bakın. Hepsi çok güzel bunların. Nil nereye kayboldu? Nil'i bulalım. Nil neredesin? Nil neredesin? Ay şu tavşanları da çok beğeniyorum. Gidip Nil'i bulmam lazım ama. Neredesin Nil? Ay Nil'i arıyorum bulamıyorum arkadaşlar.
Anne ben küçük tavşanlı.
Heh. Abla bir şey göstereceğim sana, şimdi şok olacaksın. Gel. Gel Niloş, sana da göstereyim. Sen gördün gerçi de. Şunlara bak. Şok oldum. Bu ne ya? Çok güzel. Benim böyle simli farım yok ya.
Anne bir gelsene şunu.
Ay çok kıskandım şu anda bunları.
Anne sana bir şey söyleyeyim.
Kendime alasım geldi şu an. <laughs> Evet o da çok güzel. Ay çok güzel hepsi. Nil Maşa'yı gördün mü? Maşa'nın gerçeği bu bence. Çok güzel. Ay, çok güzel yapmışlar Maşa'yı.
Şirin'im.
Şirin mi onlardan?
Anne hadi satın alalım hemen şunları.
Şirin'i. Nil çok sabırsızlanıyor evet. Ama ben çok kararsız kaldım. Hangisini alacağımızı şaşırdım ki zaten.
Anne hadi.
O kadar çok seçenek var ki. Evet.
Gel arkadaşlar gidiyoruz.
Pencere setleri. Kasaya mı gidiyoruz?
Hadi.
Hadi gidelim bakayım kasaya, alalım birini.
Ay ikisini.
Hangisini alacağız? İkisini birden nasıl alalım? Bakar mısınız? Dur bir içecek mi içeceksin? O ne kızım? Bakayım ben bir.
Anne bu içinde ne var biliyor musunuz?
Ne var içinde?
Arkadaşlar bunun içinde ıslak zemin kutusu bu.
Islak mendil mi var?
Ben bunu biliyorum çünkü ilk okula gittiğimde arkadaşım almış bundan.
Hmm, çok güzelmiş. Ne değişik bir şey.
Defne.
Farklı. Şu da şöyle bir şey.
Bak şöyle dur ama ben yapacağım bak.
Ay, peynir gibi yapmışlar. İçinden fare mi çıkıyor? Ha, kapalı ama arkadaşlar. İçinden normalde fare çıkıyor.
Bak.
Evet, şu şekilde. Şu an paketli olduğu için çıkmıyor ama babasını bekliyoruz, evet.
Acaba ne zaman babam gelir be?
Babayı bekliyoruz.
Anne.
Evet, şimdi Nil hem halasına hem de amcasına aldırıyor.
Kazan mazan demeyeceksin. Kazan gitti artık, amcanın yurt dışına gidiyor.
Yes!
<laughs>
Vallahi aldırıyor.
İkisini de. Nil ikisini de mi aldırıyorsun?
Biri bu.
Evet, biri bu bebeği alıyoruz.
Birisi bu.
Bir
Evet.
İçinden slime çıkıyor bir de onun.
de bu bebeği alıyoruz. Tamam, ikisini alırız, açarız sonra evde, tamam mı? Mutlu oldun mu? Hadi kasaya gidelim.
Kasaya gidelim. İndirim var mı? Uygulama uygulama. Cashback.
Dırınırın.
Onu ayrı çekiyoruz.
Ver, ver, vergi indirimi.
Bunu ayrı çekiyoruz.
Bak şu işte silikona canavar da bu.
Sihirli kazandan vazgeçtik arkadaşlar. Bunları aldık.
Ya
Şu anda
Tamam, onu çi abla
kartım nerede lan?
Hemen onu da dıt yapayım canım.
okutsun.
Çok kısa bekleteyim seni.
Ay korktum o kartım ya.
Bak amca amcana dıtladılar.
ya
Bir dakika. Bir dakika. Bunu ben alıyorum sana. Tamam mı? Onu amcan alıyor sana.
Bu sizin fişiniz beyefendi, hayırlı olsun.
Tık.
Teşekkürler.
Gel onu da hemen dıt.
Tamam, hadi dıtlatalım onu da.
Bitti.
Oh, böyle işte.
anne koy.
Ne hissediyorsun şu an?
Güzel.
Güzel hissediyorsun değil mi? Daha artık kazan falan demezsin değil mi Nil?
Alamazsın, iade iade edersen.
Evet, Nil.
Bir şey diyeceğim.
Nil poşetini aldı gidiyor arkadaşlar.
İade edersen de. İşini al da iade falan eder belki.
Ee, kazan, kazanın küçüğünü alabilir
İade ederim parasını, üstüme alırım.
Yok, bozulur bozulur.
miyim?
<laughs>
Bir hafta kullandıktan sonra şey yapabiliyoruz mu?
Baba tut baba.
Sen ne yapıyorsun?
Sen tutar mısın? Ben çok ağır da tutabilir misin? Çok ağır. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz alabiliriz?
Şimdi Niloş'a biz, evet, Yunus amcası ve halası yani ben hediye aldık.
Hediye aldık. Hala, hala ilk şunlardan seçelim. Ben hangisini seçiyorum biliyor musun? İlk sen seç hala. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar tahmin edin kim çıkacak? Yorumlara yazın değil mi?
Evet, yorumlara yazsınlar içinden ne çıkacak.
Hadi. Ben şu diyorum. Şu da güzel, şu da güzel. Hepsi.
Hmm, bence şu da çıkabilir.
Ben şu diyorum. Hadi şimdi açalım. Açmaya başlayalım.
Şimdi açalım.
Ama nereden açılıyor? Etiket.
Açalım.
Arkadaşlar bakın.
Evet.
Elimizi çıkarmamız bir yerden lazım ama nasıl?
Nasıl acaba? Evet, sanki evet oradan açılıyor gibi Nil. Sanki doğru açıyorsun. Evet. Evet.
Makas lazım demiyor. Bak hayır diyor makas.
Elini çıkartamadın mı?
Yaptım.
Çıkartabiliyorsun Nil. Çok başarılı. Çok heyecanlı. Gerçekten çok heyecanlı. Şu an ben de çok heyecan yaptım. Çok heyecan yaptım.
Karakterlerimizi yırtmadan yapalım. Şunları çekeyim. Sihirli kazandan başladım. Çünkü çok yüksek değil mi fiyatı?
Evet.
Acayip.
Fiyatı çok yüksek.
Çıkardım.
Evet. O lastikleri de çıkar.
Hediyeler.
Oo, hediyeleri de mi varmış?
Bir sürü. Oo, bir sürü yapılmalı var.
Nil, çok heyecan verici bu bir şey ya. Çok heyecan verici bir şey bu. Şu an ben de heyecan yapıyorum biliyor musun?
Şey malzemeleri yapılacak da burada. Bak sen buradan bak hala.
Evet. Ben oradan bakayım.
Hı hı. Yapılacaklarım altında da var.
Şimdi burada sırayla sırayla vermişler Nilciğim. Bakalım arkadaşlar, buradan bakalım.
Ben okumayı yazmayı bilmiyorum. Bakın şurada da var aynısı.
Orada da aynısı mı varmış Nil?
Arkadaşlar şimdi biz köpüğümüzü döktük. Sonra da suyumuzu döktük.
Evet, iksirin, iksirin birini kazanımıza döküyoruz. Sihirli kazanımıza döktük.
Hadi iki alalım.
Üzerine,
Şunu mu dökeceğiz?
üzerine suyumuzu ekledik. Suyumuzu ekledikten sonra dört numaralı, dört numaralı paketimizi, evet, galiba içine atıyoruz.
Paketimizi atıyoruz. Atıyoruz.
Yanlış değildir umarım.
Yanlışsa
Yanlışsa bilmiyorum ama içine atıyorlar. Kesmiyorlar. Kesin demediler çünkü. İksiri döktükten sonra Nilcim,
ay elime su bulaştı.
evet, o iksiri döktükten sonra beşinci iksirimizi dökeceğiz. Kesip beşinci iksirimizi dökeceğiz. Sen ben dökerken, ben dökerken onu bir kesim alacağım.
Beşinci.
Ben keserken sen kesemeyebilirsin.
Ben keserim.
Elini kesebilirsin. O yüzden sen ben keserken çek, oraya dökerken ben de seni çek. Arkadaşlarına doğru bilgi vermiş olalım.
Hı?
Evet, beşinci iksirimizi kesiyoruz.
Altına bakın.
Beşinci iksirimizin içinden de mavi köpüklü bir su çıkıyor. Evet, sen mi dökmek istersin?
Evet evet evet. Ama ay.
Mavi köpüklü su. Hayır, içine boşaltıyoruz yavaş.
Ay neyse bir şey olmaz.
Tamam, tamam, bir şey olmaz. Dışına döktük onu.
Köpük mü bu bu arada?
Ha, biz yarıya kadar su doldurmuş muyduk Nil?
Söyleyeceğim, silebilir miyiz biz burayı?
Silebiliriz. O yüzden tepsiye getirdik Nilciğim.
İkisimizi atıyoruz. Şimdi çok heyecanlıyım. Bakalım karşımıza ne çıkacak.
Evet, içine birazcık daha atıyorsun. Galiba onu atıyoruz. Umarım yanlış yapmıyoruzdur. Kapağı çıkarmamız gerekiyor.
Hangi?
Yanındaki kapağı.
Tamam ben çıkardım.
Şu, evet, oradan kaldırıp çıkartıyorsun.
Hepsi sulu oldu. Arkadaşlar.
İksirlerimizi döktük. Üzerine iki defa sertçe, iki defa Bastık. İki defa bastık.
Üç tane bastım ben. Üç tane.
Sen üç tane mi bastın? İşte.
Aa, benim istediğimiz çıktı. Arkadaşlar benim dediğim çıktı.
Evet. Nil çıktı.
Benim dediğim çıktı arkadaşlar. Evet.
Evet.
Ben kazandım. Bir tane daha.
Evet. Okus pokus.
Arkadaşlar ayakları görünmeye başlıyor.
Evet, Allah'ım, ayakları gözüküyor.
Çok güzel.
Yüzü, gözü, şu an saçlarını görmeye başladım Nil.
Keşke üstünü biz giydirseydik değil mi?
Evet, çok heyecanlı.
Aa, ben eteğim.
Senden daha çok heyecan yaptım ben, biliyor musun?
Şu an eteği görünmeye başladı.
Aa, evet.
Ayakkabısı tamamen görünmeye başlıyor.
Evet, parmaklarını görüyorum şu an.
Çıkartak mı? Çıkartak mı?
Bir dakika, bir dakika. Şu an gövdesi gözükmeye başladı Nil.
Evet, çıkartak mı?
Çıkartacağız aşkım. Evet, sen kameramızı tutuyorsun.
Çok güzel arkadaşlar. Değil mi hala?
Evet, dur bakalım.
Aşağıdan biz ayağımızı alalım.
Aa, oynadıkça içindeki bebek gözüküyor Nil. Şu an kapağı çeviremiyorum ben de arkadaşlar.
Ay. Çok zormuş.
Aa, çıkmaya başladı. Çok heyecan yapıyorum şu an, senden daha fazla heyecanlıyım.
Tut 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 tut.
İnanamıyorum Nil. Nil, inanamıyorum gerçekten. Oo! Harika bir şey çıktı şu an.
Nasıl çıkaracağız biz bunu?
Evet, bir dakika, şimdi onu da bakacağız halacığım.
Şundan çıkartak mı?
Evet, silindir kapağını çevirerekten açıyoruz. Açıyoruz.
Açtık. Bu nasıl çıkacak? Babamızın içinden de slime çıkıyor.
Bu açılıyor mu?
Evet. <gasps> Allah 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 Allah.
Aa, Nil!
Hayatımda ilk defa böyle.
Amcası çıkan şeye bakar mısın?
Amca bakar mısın? Amca.
Çok güzel bir kız çıktı.
Benim istediğim.
Evet. Gerçekten çok güzel bir sihirli bebek çıktı.
Bana bak. Elle saçlarımı.
Gerçekten çok güzel saçları var.
Nasıl çıkaracağım ben bunu?
Renklerine bayıldım Nil. Renklerine bayıldım halacığım.
Arkadaşlar bakın bebeğimiz çıktı.
Evet. Sihirli kazanımızın içinden bebeğimizi çıkardık. Gerçekten saçları da çok güzelmiş.
Evet.
Gerçekten ben de bayıldım Nil.
Bayıldım ben buna.
Çok güzel bir bebek.
Ayakkabısını çıkartabiliyor muyuz?
Gerçekten çok güzel bir bebek.
Ben çıkartmıyorum.
Bence ayakkabılarını çıkarma Nilcim.
Eteği de çok güzel. Şimdi biz bu bebeğimizi koyalım. İkinci bebeğimize.